Biraz daha ilk poz çok dik başladı. Onu biraz şey yapacağım. Bir de vücudunu erkenden eğmeye başladığım için burada farklı şeyler olmuş. Tam böyle gergin yapmıyorum ki bir sonraki pozda yakalayabilelim. Evet. Biraz daha eğebilirsiniz. Şimdi 30'a geldim. Şimdi karakter adım attırmadığım için öne doğru ben adımlı bir animasyon tasarlamıştım. Onu yapmadığım için şu şey geride kaldı. Bunu biraz öne çekeceğiz. Şimdi bu pozda arkadaşlar önemli olan ayağın, bu arada stretch var, yani karakteri esnetebiliyoruz. Ayağın yerden kalkmış olması, ve öne gidiyoruz. Yani şöyle. Şunu biraz eğelim. Bunu da eğelim. Biraz geri alalım. Ayakları two raise'den kaldıracağız. Ben böyle tamamen gergin bir ayağa ihtiyacım var. Bu ayağı kaldırınca diğer ayağın geride kaldığını görüyorsunuz. O zaman diğer ayağı öne alın.
Tabii ayağımızın ucuyla basmayız değil mi? Parmak ucumuzla. Karakterin ayağı zemine değsin. Hatta şu biraz daha havada olabilir. Şöyle. Burada arkadaşlar eli tamamen platforma dokunacak bu sahnede. Şöyle omurgası garip duruyor. Onu düzelteceğim. Burada biraz daha dikti diye hatırlıyorum. Hatta bir ayağı tamamen havadaymış. Şeyde, referansta. Evet, vücut şu üst kısmını biraz daha düzeltebiliriz. Yine öne bakıyor ama. Burada benim yaptığım aynısını yapmanıza gerek yok burada. Şimdi buna yakın poz verdim. Burada biraz yavaş gidiyor. Hızlandıracağım. Şeyin avantajını kullanacağız. Yine hepsini seçip S'ye basıyorum. Evet, aslında arkadaşlar şurada bir ara poz var. Ama bak 40'a geçiyorum direkt. Çünkü şurada yaptığı hareketi, yani dizinin bükük havaya kalktığı anı ara pozla yapacağız. Bu arada elini biraz daha mı ileri alsak? Aynen. Yani elini ileri alacağıma şunu biraz öne taşıyayım. Çünkü şöyle elini buraya koyduktan sonra daha eli oynamayacak. Tam ortasına koymuş. Bakın el sabit. Onun üstüne gitmeye çalışacak. Şimdi şunu yaptık. Ben bunu ara poza bırakıp bir de en havadaki şuradaki pozu yapacağım. Yani el daha oynamayacağını düşünerek Mesela burada içeri girmeleri sonradan düzeltin. Şuraya içeriden değil de havadan tuttu. 30. 40'a geldiğimde artık nasıl el sabit olduğu için şunları tutuyorum. Önce bacakları bükelim. Şunlar sıfır. Poz biraz zor. Gıcık yani. Şu ayakları tamamen içine alacaksınız adamın. Ama aynı zamanda havada gözükecek. Onun için şunu yapın. Öne doğru alın. Döndürün. Yani şöyle olabileceği kadar maksimum gerginlikte şey yapalım. Biraz vücudunu... Ha, şunu kullanabiliriz, evet. Kafası aşağı doğru. Foot twist. Foot through'muş. Ha, pardon. Ha, leg twist'miş. Ha, vücudunu biraz daha eğip biraz daha yer kazanabiliyoruz. Yanlış yapmışım. Burada şey değil bu arada. İleri gitmesi lazım. Yani şu pozda neden ısrarla 39'a yapıyorum. Yani bu pozda normalde el kalkıyor. Elin ucunda olduğu poz. O yüzden biraz ileri alacağım ve eli yerinde tutarak sadece döndüreceğim. Hala aynı pozdayım. 40'tayım.